Evet değerli Zulala T V izleyenleri, bugün yine Metin abiyle bir gün geçiriyoruz. Ee, Birçok çekim yaptık. Hepsini ayrı ayrı sizlerle paylaşacağız. Tabii bugün e, bir de konuğumuz var. O yüzden öncelikle Metin abi sana dönüyorum. Nasılsın abi?
İyiyim Gökhan'cığım, sen nasılsın? Hoş geldin, sefalar getirdin.
İyi Allah'a şükür.
Siz de hoş geldiniz.
Ee,
Veteriner hanım aramızda bugün.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hoş geldin.
çekime çıktık bugün Rumeli T V için Çiftlikteyiz programını çekiyoruz. Bundan dolayı bedava baytar bulmuşken etinden sütünden biz de faydalanalım istedik. Metin abinin bütün hayvanlarını bedavadan biraz.
Sokakta ne kadar kedi, köpek varsa hepsini aşı yaptırıyoruz sabahtan beri.
Baytarımızı öncelikle bir tanıyalım.
Ben Selin, baytarım.
Bu kadar.
Yani baytarım derken veteriner.
<laughs> Veteriner hekimim. On, iki bin on yedi.
Baytar mı veteriner mi?
Veteriner hekim.
Neden?
Mesela biz şeye çok alerji kapıyoruz. Lafını kestim.
Tabii.
Abi düğün yerine gidiyoruz. Biz müzisyeniz. Yıllardır bu işi çalgıcılar. Ne çalgıcısı var? Ben müzisyenim ya. Ben ona çalgıcı değilim. Mesela sen baytar denildiğinde kızıyor musun? Veya
Baytar dendiğine kızmıyorum. Şimdi baytarın normal asıl anlamı şu. E, normalde bunlar ustadan çırağa geçen meslekler olduğu için hani okullar falan e, şey olmadan, kurulmadan önce e, as, at seyislerinden biraz daha medikal anlamda uğraşan insanlara baytar denirdi ve ustadan çırağa şekilde devam ederdi. Yani benim
Baytar Ekim'in daha bir üstü mü oluyor o zaman?
yok, baytar şöyle okulsuz, ustadan çırağa geçen ve atla
tecrübe.
Alaylı o zaman o daha iyi be abi.
uğraşan, atla uğraşan insanlar daha çok.
Ha sadece atçılara mı?
Evet, genel olarak atlarla uğraşırlar. Onun haricinde şey gibi hani benim mesela arkadaşıma ilaç önermem gibi diğer hayvanlara da ilaç önerirler. Ama tabii daha taşra bölümlerinde veteriner olarak baytar kullanıyor. Ben şahsen kızmıyorum ama literatür olarak yanlış. Onun için genel olarak hocalarımız falan tepki gösterirler yani.
Evet.
Çok kibarca açıklamış olduk böylece.
Şuradan konuyu da fazla saptırmadan şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, atlarla ilgilenenler dedi.
Hı hı.
Kıyakçılığın sonu ayakçılıktır. Atasözünün nereden geldiğini biliyor musunuz arkadaşlar?
Yok.
Kıyakçılığın sonu hani işte kıyakçılığın sonu ayakçılıktır.
Ekmek çıktı.
Evet. Ne demek? Bu atasözü nereden geldi?
Kıyakçılığın sonu ayakçılıktır.
Tabii bu herkesin ağzında kıyakçılığın sonu ayakçılıktır. Kıyakçılık, hani tamam duyduk, duyduk bunun ne olduğunu duyduk ama bunun ne olduğunu biliyor muyuz?
Yaptığın iyilik görevin olur diyor işte.
Veya nereden geldiğini biliyor muyuz?
Yani ne olduğunu biliyoruz. Çok fazla birine kıyak yaparsan en sonunda döner arkana geçer. Bu iki Taner mesela bizim.
Evet.
Benden bir kere rica etti.
<laughs> Burada sana.
Abi bir bölüm çekeceğiz dedi. Bütün projeyi kakladı yani.
Bütün projeyi sen çektin.
Tabii.
Bu farkındayım yani. Güzel bir şey.
Yani.
Bana dedi ki çekim yapacağız, yardımcı ol bize.
Ee,
Program Zulala yani fena değil program.
Seni de kullandım aynı şekilde.
Ve iki gün önce haberim oldu olaydan. Metin yazarımızın evindeydim. <laughs> Arkadaşım dedim, bağrıma bastım.
Benim de o gün haberim oldu.
Dedi ki gel bir şey konuşacağız.
Nerede olduğumuzu söylemesek.
Kendini kullanılmış hissediyor musun bu konuda?
Evet.
Ben de, bende de öyle bir his var.
şu an güvercinimiz aramızda uçuyor. Çok da güzel bir hem uçuyor hem program yapıyoruz.
Çıktı mı güvercinlerimiz?
Arkadaşlar kıyakçılığın sonu ayakçılıktır. Atasözü nereden geliyor? Şimdi Osmanlı zamanında tabii biz de bunu şehir efsanesi duyduğumuz kadarıyla anlatıyoruz. Çok da bir şey bildiğimiz değil. Araştırmasını yapmadık. Ee, Kıyakçılar var. Yani atların, iyi işte süvarilerin, oradaki yeniçerilerin, atların bakımıyla ilgilenen kişilere kıyakçı deniyor. İşte bu kıyakçıda da ne var? E, bunun üremesi için tohumlama gerekiyor. İşte erkek atı tutuyor, dişi atla birleştiriyor.
Nasıl oluyor abi?
Yani erkek atı tutuyor, dişi ata yaklaştırıyor.
He. He.
Birinin tutması mı gerekiyor onun için?
Ya onu artık cesaretin varsa sen de geçebilirsin araya yani. Hiç sorun değil.
Hayır, niye kendi, kendi kendine doğal yapmıyor mu?
Abi şimdi olayın boyutu biraz büyük olduğu için yapılacak bir şey var. Orada bir abinin yardım etmesi gerekiyor. Sen şimdi eğer ki bu gerçekten e, kıyak işini güzel beceremezsen, yani dişi atın canı yanarsa veya erkek atta bir sıkıntı olursa sen ne oluyorsun?
Mevzu büyük yani.
Ayakçı oluyorsun. Yani o işten terfi ediyorsun, seni bokçuluğa alıyor. Yani temizlik ayakçılığa. Yani kıyakçılığı iyi yapamazsan ayakçılık oluyor.
Ayak, yani aslında işin özü normalde iyi bir şey yani kıyakçılıktan ayakçılığa geçmek.
Tabii iyi bir şey ama bak gördüğümüz gibi kuşumuz da geldi maşallah maşallah.
Buraya iner mi acaba?
Hadi iş.
Yok yok, buraya gelir mi?
Bak geldi, gördün mü? Harika geldi. Üç gündür yok.
Kameranın arkasına atladı ama.
Kuşumuz üç gündür yok abi. Gerçekten çok iyi bir damar, bir soy bir güvercinimiz olduğu için.
Üç gündür yeni mi geldi?
Üç gündür yeni geldi. Tabii sıka dediğimiz, sıka girme denilen bir olay var güvercinlerde Gökhan. Bir yere düştü ve kalktı geldi. Evet şu an bakıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Maşallah gel bakalım Aras. Aras'ımız bir tane. Oh pehlivanım benim. Teşekkür ederim Aras. Devam et yemeğe yavrum. Evet şimdi Sayın Veteriner Hanım. Size ne sorsak? En iyi bildiğin soruyu soralım.
Ne sorsan?
Söyle bize. En iyi neyi biliyorsun?
Tohumlama.
Ne biliyorum ya? Selen ne biliyoruz ya?
Tohumlama.
Tohumlama ya abi.
Selen'e sor gel.
Tohumlamayı bugün çok işledik ya. <laughs>
Harbiden artık şey yani.
Evet.
Neden hep? Neden? Sonuçta sindirim sistemi
Neden bir şeyler barın?
Nasıl bir
var.
Abi bir dakika.
yanıklık varsa artık.
Tohumu nasıl alıyorsunuz hakikaten?
Neyi?
Tohumu nasıl alıyorsunuz?
Yani tohumu diyor nasıl alıyorsun? Nereden alıyorsun?
Anladım da hani nasıl?
Bunun bilimsel bir yöntemi mi var?
Uğraşıyor musunuz yani?
Evet var. Bilimsel yöntem.
Yoksa bildiğin hayvanı...
Bilimsel bir yöntemi var. Şöyle, e, <laughs> ejakülasyon e, bazı sinir e, hatları var.
Yok canım daha.
Abi anlatayım mı anlatmayayım mı? Bir karar vereyim.
<laughs> çok, çok resmi
Anlat anlat.
Anlayacağımız dilden anlatsana.
anlatıyorsun ama ya.
Şimdi abi bak.
Ejekülasyon, mejekülasyon ne abi bunlar?
Ee,
Ya mesela örnek veriyorum buzağı mesela böyle hani o moda getirmek için bir şeyler kulağına fısıldıyor musunuz? Bir şeyler izletiyor musunuz? Yani
Hani hayvanı tahrik ediyor musunuz
abi bak
zevke gelmesi için bir
bununla ilgili?
böyle yatırıyoruz tamam mı hayvanı?
şeyler yapıyor musunuz?
Sırt üstü.
Tamam.
<laughs> Adamcık kemiklerinden.
Eğer boğa çok e, şeyse, agresifse çok hafif de bir sedasyon uygulanıyor.
Kulağına böyle.
Belli sinir segmentleri arasında e, ereksiyon ve ejakülasyon gerçekleşiyor.
Ne yaptınız?
Bunun için de rektumdan bir elektrot sokuyoruz. O sinir aralığına geldiğinde istediğimizi elde ediyoruz. Ucuna da böyle bir şey tutuyorsun.
Kap.
Evet, steril bir kap tutuyorsun. Alıyorsun, götürüyorsun laboratuvara.
Hayvanı tahrik etmek için hayvana bir şey mi sokuyorsunuz?
Hayır, elektrik şoku veriyormuş.
Evet, şok
İnsanlarda da uygulanıyor mu bu?
Elektrikle.
Sanmıyorum.
Yok hayır. Onu ben biliyorum.
<laughs>
He.
Bence
Yönetmenimiz biliyor tabii.
<laughs> uygulanmasın zaten abi.
Ya hani suni vajenler yolu falan da var ama o çok daha uzun süren bir yöntem ve çok sterilizasyona uygun değil.
O benim dediğim işte bak.
Ve onda da pe- biz pek bir şey yapmıyoruz. Hayvana öğretiliyor sadece. O kendisi hallediyor yani.
Nasıl yani?
Hayvan
Oyuncağı var.
Mastürbasyon yapması mı öğretiliyor hayvana?
Hayır, oyuncağı var. Ona göre hormonal aktivite gö- gösterdiğinde karşısına bir tane dişi gösteriyoruz. Dişinin kokusunu aldığında zaten artık boğaya gelmek dediğimiz şey yaşıyor.
hayvan istiyor yani.
Sonra suni vajen yöntemiyle alınabiliyor.
Şimdi önceden tabii bu tür gelişmiş teknolojiler yoktu. Köy boğaları vardı. Yani köylerde maşallah böyle tosun gibi köy boğaları vardı. Yani bu işleri köy boğaları yapıyordu. Siz anladığım kadarıyla biz köy boğalarının yerini aldınız.
E şöyle şimdi bu... <laughs> Neden ben?
Yani mutlu musun?
Ben güzel para kazanıyorum, mutluyum.
Hayvanları mahvettin mi ortalığı?
Mahvetmedim yani, köylüye yaradı. Boğaların da süt verimi oluyor. Yani ondan doğan dişi hayvanın.
Tamam da boğayı hiç düşünmedin mi be? Boğa oturuyor çayırda şarabı açmış. O karı beni bitirdi. O geldi o renkli saçlı kız.
Ya.
Bakıyordum şaraba gidiyordum, ağara giriyordum.
Vallahi gel sen aç.
Ne kadar inek varsa taktık ya. Sen bitirdin hayvanların geleceğini.
Ama orada şöyle bir şey var.
Yok abi gel oraya.
Biraz
Hayvanların duyguları yok mu yani?
Vallahi ya.
yok, onlar bizim gibi düşünmüyorlar.
Bizde gel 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 sandalye Allah
Niye?
Doğada bu şekilde bizim gibi düşünüp çiftleşen hayvan sayısı çok az.
aşkına. Ya ya ne olur gel ya. Gel gel gel.
Hani yunuslar, primatlar falan.
Gel karşıma otur karşıya oturalım.
Primat ne ya?
Ee, şey, goril, maymun,
Birer tane sandalye alırsın, canlı yayın alacak.
Ha
şempanze.
Gel gel ben otururum sandalye.
onlar duygusal olarak yapıyorlar bu işi insan gibi.
Yani evet. Ee, biraz öyle şey söyleyeyim ama kedi, köpek, sığır gibi hayvanlarda çiftleşme, su içmek, yemek
Ya yönetmenimiz geliyor tavus kuşuyla.
Şey yazarımız da geliyor da.
yemek yemek gibi bir dürtüdür.
Yazarımız, metin yazarımız gelir misin?
Gel sandalye koydum oraya.
Gel hadi gel gel. Gel ne oldu oldu gel.
Sandalye koydum oraya gel gel.
Gel kaça patlarsa patlasın damatlara kalmasın gel.
Sen gel, sen benim başıma ne iş açtın?
Sosyal
Gelir misin buraya?
Gel buraya.
mesafeyi bozma. Hadi gel buraya be ya. Zaten kaç dakika? yirmi dakika bir şey kaldık şeyde.
Evet.
Herkes açılsın yani.
Ben gözüküyor muyum be Gökhan?
Götüm götüm. Bilmiyorum ki görmüyorum. Gözüküyor mu?
Gözüküyor.